Niye sıranın üstünden geçiyorsun ayı? Sensin lan ayı. Birin maç izleyelim.
Mustafa Eskihellaç. Stoperler Savic'le Batagov, Okay Mendy, Ozan Tufan orta sahada. Ee, iki kanatta Zubkov'la Banza var. Sağda Zubkov, solda düzeltiyorum Nwakaeme. İleride de Banza'yla gol arayacak Fatih Tekke'nin.
Elektrikler gitti. Hassas. İyice dinleyin, sınavda zorlanmayın.
iki artı iki dört.
dört eder. bir artı bir iki eder. üç artı üç altı eder. dört artı dört sekiz eder. beş artı beş on eder. Bu artıdır. Bu eksidir. Bu eşittirdir. Mert on dört yaşında olduğuna göre annesinin, sınıf arkadaşının gözlük numarası kaçtır?
Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye sıfır, Pakistan sıfır, Azerbaycan sıfır, Amerika sıfır. Yuuu.